Buradaki tırnağı bastırıp şunu çektik, çıkardık. Şunu şöyle geri doğru çekeceğiz. Şu parçayı. Bunu geri doğruya çekip şunu ileri çekince geldi. Bu tarafa geç. Geldi. Şu T boru olan, şu T şeklinde olan şu tek dirsekli, bakın şöyle. Üstteki zaten yeri belli. Şu dirsekli olan üstte, T olan alta gelecek. Şimdi şunu şu şekilde elimle bastırıyorum. Aynı anda da çekemediğim için şu araya bir tornavida sokup bakın şu şekilde çok aşırı bir güç uygulamadan bunu buradan çıkartıyoruz. Bu yayı şöyle ileri doğru basınca açıyor bunu. İleri doğru bastırıp sonra soketi çıkartıyoruz. Şimdi şunun filtresini değiştirelim. Şimdi şu içindeki mazotu şöyle boşaltıyorum. Sağa sola dökülmesin. Bunu tekrar arabaya koymayacağız. Bu pis mazot çünkü. Atalım, sağa sola dökülmesin, israf olmasın. Şimdi bunu açarken şuraya mengeneye çok aşırı bir basınç uygulamadan, yoksa bunu gövdeyi çatlatırız. Bunu buradan hafif tutuyoruz. Şu şekilde darbe yaptırarak hafif hafif vurunca bunu açıyor. O içerideki o-ringi lastiği çok sıkıştığı için zamanla ısın soğusun soğuk. Diğer türlü sökerken kırarız. Kırılmasın diye bu şekilde söküyoruz. Şimdi mazotun suyu zamanla bu dipte birikiyor. Bu filtrenin dibinde birikiyor. Yani filtre değişimini beklemeyin. Ara sıra şunu düz tornavidayla bakın şu içini çek. İçini çek o kenardaki bezden. Şunu şöyle çevirdiğinizde, şu şekilde bunu çevirerek açtığınızda şuradan su tahliye olacak, boşalacak. Arkasından mazot gelmeye başladığında bunu sıkın. Tekrar arabanız enjektörlerine su gitmesin. Şu eski filtre, şu da yeni filtremiz. Bu kolay şu şekilde. Şurada bakın tırnaklar var. Şu tırnaklar şuradaki boşluklara geliyor. Yerine oturduğunu hissediyorsunuz zaten. Şu şekilde çeviriyorsunuz. Çok ciddi değil ama hafif bir kilidi var. Bu içinde oturuyor, kalıyor. Şu yeni çıkan o-ringini de eskiyi kullanmayacağız. Yeni çıkanı takacağım buraya tekrar. Ondan sonra kapatacağız tekrar. Dur. Şu yeni o-ringini de şu şekilde şu kanalına oturtuyoruz. Şöyle güzelce. Arasında toz toprak kalmamasına dikkat edin. Yoksa oradan mazot kaçağı yapar. Şunu da şu şekilde taktıktan sonra şöyle tamam.
Şu üst kilidini şu şekilde takıp sıkıca kapatacağız. Şu şekilde taktıktan sonra sıkılayacağız. Ondan sonra tamam. Ki yaptığımız işlemin tersi yönüne sıkılayacağız. Sıkılama işlemi tamam. Çok aşırı sıkmıyoruz bunu. Şimdi buradan böyle vuracağız. Geç bu tarafa. Tamam. Yeter. Müşürün soketini takıyoruz. Bu tamam. Bunu şu şekilde yerine koyuyoruz. Tekrar bir klipsle bunu buradan sabitleyeceğiz. Şu şekilde yönlerini getiriyoruz. Bunları bastırınca şu şekilde kendi kilitleniyor. Gösterdiğim gibi şu altın dirsekli olan taraf şu şekilde. Diğer rekorumuz da burada. Bunu da şöyle bastırıyoruz. Şu üst soket elektrik girişini de bağladıktan sonra şuradan şöyle güzelce bir klipsle bağlayalım. Bura sallanmasın. Şuradan tekrar klips attım. Ortasından filtre biraz yukarıda kalsın diye. Şu şekilde mazot işlemi tamam. Şu eski filtremiz. Şu da yeni filtremiz. Bu basit. Çok kolay. Şu şekilde. Şu içindeki toz toprağı üfleyerek çıkartalım.
Şu tırnakla şu karşıya geçiyor şöyle. Şöyle geçiyor. Üstten bastırıyoruz. Tekrar bunları sıkıyoruz. Havasını kendi alıyor bu araç. Kontağı açtığımız zaman şu an bunun içine mazot doluyor. Sesini duyuyorum. 3-5 sefer kontağı aç kapa yaptıktan sonra 5'er 10'ar saniye bekleyip ondan sonra basınca direkt çalışacak araç. Aç kontağı. Belki telefonda sesi de çıkar, mazotun şırıltısı. Kapat. Aç. Gördüğünüz üzere tek marşta çalıştı. Şu an mazotumuzu değiştirdik. Havayı değiştirdik. Yağ filtresi burada. Arabanın yağını boşaltıp ondan sonra yağ filtresini değiştireceğiz. Yağ tapası burada bu aracın, karterin. Buradan bu şekilde açıyoruz. Şimdi yağını açıp boşalttıktan sonra şuradaki hava akış metrenin soketini çıkartıyoruz. Bakın burayı daha önce buradan böyle asılmışlar, kırmışlar. Bunu buradan böyle asılmayacağız. Şu alttan, şunun denk geldiği yerden tutup şu şekilde çıkartıyoruz. Şurayı da şöyle çekiyoruz, çıkartıyoruz. Şöyle öne doğru, kendimize doğru çekip bunu yerinden aldık. Yağ filtresi burada. Bunun altında. Şimdi onu söküp filtresini değiştireceğiz. Karter tapasını çok aşırı zor söktüm. Yani alyanın ucuna boru takarak öyle sökebildim. Bunu sızdırmasın, kaçırmasın diye arkadaş böyle deli gibi sıkmış ama bunun ya alyan yatağını yalama edersiniz ya bunun karşısı alüminyum karter. Karteri yalama edersiniz. Ya bu kadar böyle sıkmaya gerek yok. Sızdırmasını istiyorsanız şöyle hafif bir teflon sararak sızdırmazlığı sağlayabilirsiniz. Teflonun parçaları bu tarafa gelmesin, yağa karışmasın, yeter. Bu kadar yani, bunu bu kadar sıkmanın alemi yok. Şu şekilde şu kapağı aldık. Bu muhafazası. Şimdi de şunu sökeceğiz. Burayı 27 lokma tutuyor. Bunu 27 lokmayla söktük. Bakın şurada contası var. Şu contası bu birkaç bakımdır değiştirilmemiş. Belli ki sertleşmiş iyice. Bu filtre aldığımız kutunun içinden yenisi çıkıyor. Şu şekilde. Bunu her zaman yenisiyle değiştirelim ki yumuşak kalsın. Oradan yağ sızdırmasın araba.
Şu şekilde taktık. Bu tamam. Şimdi şu filtrenin şu üzerinde bakın, şurada ve şurada kendi üzerinde takılı bir şekilde o-ringler geliyor. Sızdırmamazlık olmaması için. İçeride yağı iyi süzebilsin, sağdan soldan kaçırmasın diye. Bu şu ağzı aşağı gelecek şekilde takıyoruz. Şu şekilde oturduktan sonra şu kapağını tekrar üzerine sıkacağız. Şu muhafaza kapağını da şöyle koyuyoruz. Yerine tekrar takıyoruz. Şu iki cıvatasını da kapattıktan sonra yağını ilave edeceğiz. Ondan sonra yağ bakım işlemi bitiyor. Bu 1.3 multijetler için SNC'nin özel ürettiği onarıcı sertifikalı çok kaliteli güzel bir ürün. Bu arabalarda bunu kullanıyorum ben. Size de bunu tavsiye ederim. Şöyle kutunun içinden tekrar jelatinli çıkıyor. Orijinal ürün böyle oluyor. Bu yağ gerçekten kaliteli güzel bir yağ. Multijetlerde bu tarz küçük motorlarda bu yağı tavsiye ederim. Yağımızı da ilave ettik. Yağ işlemi de tamam. Şimdi tekrar üst kapağı takacağız. İşlem bitiyor. Bakın bu kapağı sökerken dediğim gibi şuradan asılmayın. Bak bunu yazık kırmışlar. Şuradan şurası tutuyor ya bunu. Şuradan destekli tutun şöyle. Çekerken buradan böyle yukarı çekin. Şuradan ucundan tuttuğumuz zaman böyle yazık kırılır yani. Şuradaki şunu yerine oturtuyoruz. Tut. Son olarak da hava akış metrenin elektrik bağlantısını yaptıktan sonra işlem sonlandı. Bu kadar. 8000 kilometre sonra görüşürüz.